Sen ağlama.
Sen ağlama.
Ağlarsan şayet bu şehir terk eder geceyi. Gece gündüzü, gündüz güneşi.
Sen ağlarsan içim seninle birlikte kan ağlar.
Sen ağlarsan,
Sen ağlarsan hüznün beni yaralar.
sen ağlarsan. Ne olur sen ağlama.
Ağlama.
Sen ağlarsan kirpiklerin delik deşik eder yüreğimi.
Ağlarsan kaybederim bilincimi ve tüm benliğimi.
Kaybederim. Ne olur ağlama.
Ağlama ki ben de tutabileyim gözlerimi. Bir gün yalnızlık senin de kapını çalar.
Çalar.
Tüm yaşadığımız anılar canlanır ve gözlerin dolar.
Gözlerin dolar.
Tıpkı, tıpkı benim gözlerimin dolduğu gibi.
Zamanla çekilir gözüne gam denen perde. Sen de gençliğini yitirip sulara atar gidersin.
Gidersin.
Gidersin. Zamanı hafife alma. Zaman dediğin sabah güneş doğar ama akşam batıp gider.
Batıp gider. Zamanı durduramazsın. Akrep yelkovanı durmadan kovalar.
Sen de,
Sen de bitersin.
sen ağlama dayanamam.
Ağlama, dayanamam.
Dayanamam. Ağlama göz bebeğim, ağlama. Sana kıyamam.
Sana kıyamam.
Sana kıyamam.
Pelesenk olmuş dilimize.
Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam.
Ne saatin 24'leri, ne de giden günlere sığdıramam seni.
Sığdıramam seni.
Sensizliğe sığamam, alışamam.
Alışamam.
Sen en sızılı yanı kalbimin, yokluğunu ahdettiğim günlerim, solan çiçeklerim. Sen mavi denizim,
gökyüzümün erişilmez yanı. Topla gel bir gece yarısı yıldızlarını, pas tutmuş yüreğime.
Yüreği değsin gözlerin gözlerime,
yüreğin yüreğime.
Yeter ki sen ağlama. Senin sesinin buğusunda soluklanabilirim. Anlatabilirim oradan, buradan, şuradan. Bak bak, gözlerini çizdim masmavi gökyüzüne inat.
Şu geçen mutlu çiftlere, sevgilere inat. Yağmur yağıyor deyip ıslanabilirim sırılsıklam.
Sırılsıklam.
Üşüse bedenim ve ben hiç hissetmem varlığının sıcaklığından. Hani sesini özlerim, Deli olabilirim hasretinden seni her duyduğumda.
Özlerim. Yeter ki sen ağlama göz bebeğim.
Sen ağlama.
Sen ağlama. Ben kıyamam hiç sana.
Ben kıyamam hiç sana.
Ah be bir tanem.
Söyle bir tanem.
Şimdi sen ağlıyorsun ya, içimdeki seni gecelerime hapsediyorum. Buğulu buğulu bakan gözlerinle beni her zaman kahrediyorsun. Oysa bilmelisin ki ağlamak için gözlerden yaş mı akmalı? Yoksa gönüldeki akarsudan bir bardak can mı katmalı?
Sen ağlayınca buz kesti gözlerim.
Buz kesti gözlerim.
Sanki korlanmış yangın yeri yüreğim. Sevgin ve aşkın ile paramparça oldu bedenim.
Paramparça.
Sen ağlama yar.
Ağlama
Yeter ki ben bunu bileyim.
İstersen göz bebeğinde öleyim. İnan senden tek isteğim kalbine gömüleyim. Sen ağlama yar, sen ağlama. Ben yeter ki bunu bileyim.
Ben yeter ki bunu bileyim. Böyle olurdu vedalar. Nereden baksan soğuk, nereden tutsan acı.
Soğuk, Acı.
Gecenin her rengi gözlerinin en sahtesi. Ben kaldım yine yıkık dökük bir şiirle.
Sen benden en uzak yerde. Şimdi sustum yüreğime. Dertli bir sevda türküsü dilimde. Sakın beni düşünme sevdiğim, üzülme.
Üzülme, sakın, sakın sen ağlama.
Sen ağlama.
Ben akıtırım gözlerimden bizi senin içinde.
Sen kal mutlulukla.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal sevdiğim.
Hoşça kal.